Eyüp El Ensari Camisi'nde yapılan yaz Kur'an kursları kapanış programıyla sona erdi.
Yaz aylarında öğrencilere yönelik düzenlenen yaz Kur'an kursları tamamlanıyor.
Ey Müslüman kardeş, bilmemiz gerek.
Bizmişen TOKİ konutlarında Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapılan Eyüp El Ensari Camisi'nde de yaklaşık 2 ay boyunca Kur'an kursu düzenlendi. Öğrenciler Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra dini bilgiler, hadisler, ilahiler de öğrenirken çeşitli sosyal aktiviteler de gerçekleşti.
Harf harf, kelime kelime, gönüle huzurdur. Kur'an okuyanı darda koymaz, inan şeytana uymaz.
Kurslar tamamlandı ve Eyüp El Ensari Camisi'nde kapanış programı gerçekleştirildi.
Giryan olur birden sana, sık kış gibi şol zemheri.
Öğrencilere çeşitli hediyeler ve başarıyla katılım belgeleri verildi. Eyüp El Ensari Camii Külliyesi'ni Yaşatma ve Geliştirme Derneği Başkanı Fethi Ahmet Deniz, verimli bir kursun tamamlandığını dile getirdi.
Bu etkinliğe bir başladık bu dönem için. Haziran ayının 27'si gibi başladık. 2 aylık süreçte kursumuzu tamamladık. Çok değerli imamımız, İmam Hatibimiz Eyüp Işık Hocam'la beraber birdenbire şeye baktık, katılımlara baktık. 150 civarında öğrenci oldu. Çok sayıda olunca, bir de kız çocuklarda fazlalık olunca bu kere gönüllü ablalarımız dediğimiz çok kıymetli Hafize Hanımlar, hoca hanımlar bizimle beraber oldular. Biz bu hocalarımızın da gayretleriyle beraber 4-6 yaş grubunun bir kısmını ayrı çalıştık. Ve ondan sonraki gruptan da yaklaşık bir 60 küsür öğrencimize de Kur'an-ı Kerim okumaya direkt geçtiler ve onlara da mezun olmaya başlayınca da dönem bitti ve bu dönem içerisinde belgelerini sunduk. Sosyal aktiviteleriyle beraber güzel bir çalışma yapıldı ve mezuniyet döneminde tamamladık.